Çemberde uzunluk, dairenin alanı, radyan kavramlarını biraz farklı bir bakış açısıyla ele almaya çalıştım. Takip ederseniz faydalı olacağına inanıyorum. Öncelikle çemberin uzunluğu ve dairenin alanına bir değinelim. Bu iki bilgi bizim her Türk gencinin, ortaokulu bitirmiş her Türk gencinin çok iyi bildiği, matematik öğretmenlerin dersin ilk dakikasında hemen tahtaya yazıp soru çözmeye başladığı basit iki formül. Herkes biliyor. Çemberin çevresi neydi? 2 pi r, dairenin alanı pi r karedir. Peki insanoğlu bu bilgiye bu kadar kolay mı ulaştı? Hayır, çok sancılı bir sürecin sonunda bu bilgiye ulaştılar. Çemberin çevresini M.Ö. 2000'li yıllarda Mısırlılar ve Babilliler bir şekilde ifade etmeye başladılar. Çemberin çevresiyle çapın arasında bir oran olduğunu hissettiler. Hissettiler diyorum çünkü bir türlü bunu ifade edemiyorlardı. Onların bu ifade etmesini zorlaştıran şey neydi? Tabii ki onu herkes biliyor. Çemberin çevresi 2 pi r olarak bugün ifade ediyoruz. Bunu biraz daha değişik ifade etmeye çalışırsak, şu şekilde söylersek, pi tane 2r ya da pi tane çaptır. İşte onların karşılaştığı zorluk buydu. Pi tane çap ne demekti? Bu pi sayısı biliyorsunuz ki irrasyonel bir sayıdır. Yani rasyonel olarak ifade edilemez, matematik diliyle aşkın bir sayıdır. Virgülden sonraki kısmı sonsuza kadar gider ve hiçbir kesir pi yerine geçemez. İşte onlar, Babilliler ve Mısırlılar bu pi sayısını bilmedikleri için pi yerine çeşitli rasyonel sayıları deniyorlardı ve bir türlü her çemberde sonuca ulaşamıyorlardı. Bu pi gizemine ilk yaklaşan Arşimet oldu. Arşimet antik çağda yaşamış, M.Ö. 200'lü yıllarda yaşamış bir matematikçi, fizikçi, filozoftu. Arşimet yaptığı hesaplamalarla pi'ye en çok yaklaşan kişi oldu. Arşimet bu çemberi nasıl çizmişti? Şu şekilde mi? Ya da çemberin çevresini nasıl hesaplamıştı? Şu şekilde mi? Pi sayısını nasıl ifade etmişti? O zamanın bilgisiyle bunları elde etmek çok zordu. Şimdi bunları inceleyelim.
İnsanoğlunun doğada gözlemlediği ve içinde bir sır olduğunu düşündüğü ilk geometrik şekil herhalde daireydi. Güneşe, mehtaba bakıyorlar, bu mükemmel şekli görüyorlar. Kendileri de bunu çizmek istiyorlardı.
Fakat her yaptıkları çizimde dairenin içindeki sır onlara göz kırpıyordu. Bu sır dairenin çevresiyle çapı arasında sabit bir oranın olmasıydı. Bu sayı yaklaşık 3 civarında bir sayıydı. Deneme yanılmalarla bu sayıyı aradılar. Şimdi sizlere eski çağlarda matematiğin ilk zamanlarında dairenin çevresiyle çapının birbirine olan oranının nasıl hesaplandığını göstereceğim. İlk önce <clears throat> bir yere bunu saplıyoruz ve daireyi çiziyoruz. Şimdi dairenin çapını ölçeceğiz ve bu çapın çevre etrafını kaç defa saracağına bakacağız. Şuradan başlıyoruz. Şurası 1, şurası 2 ve burası 3. Şurada kalan bir parçayı da ölçüyoruz. Ve bu parçanın şimdi çapın kaçta kaçı olduğunu hesaplayacağız. Bunun için de sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve küçük bir parça da arttı. Yani 3 tam 1/7 defa dairenin çapı çevrenin etrafını sardı. Pi sayısı için 3,14 yaklaşık değerini bulduk.
Arşimet'in yaptığı deneyi biz de kendi çapımızda tekrar edelim. Bir birim yarıçaplı bir çember oluşturduk. Bu bir birim yarıçaplı çemberin etrafına çapı sarmaya başlayalım. Birinci defa çapı yerleştirdiğimizde şuraya bir yere düştü. İkinci defa yerleştirdiğimizde şuraya bir yere düştü. Üçüncü defa yerleştirdiğimizde şuraya bir yere düştü. Gördüğünüz gibi şurada küçük bir açıklık kaldı. Videoda da seyrettiniz. Zaten insanlığın başına dert olan bu açıklıktı. Arşimet ve diğer bazı matematikçiler buradaki açıklığın yaklaşık olarak çapın 7'de 1'inden biraz daha büyük bir şey olduğunu gördüler. Arşimet bu çalışmalarına devam ettirdi ve buradaki açıklığın 10 bölü 71 R'den daha küçük olduğunu gördü. Yani çevreye düşünürsek bizim çemberimizin çevresi 3 tane tam çap ve çapın 7'de 1'inden biraz daha büyüktü.
Ve yine çemberin çevresi 3 tane tam çap ve 10 bölü 71 R'den biraz daha küçüktü. Şurada işlemleri yaptığınız zaman 22 bölü 7 R'den büyük çemberimizin çevresi. Şurada yaparsak 223 bölü 71 R'den de küçüktü. R'ler sadeleştiğinde bizim gizemli sayımız artık kendini göstermeye başladı. İşte pi sabitimiz R'den bağımsız olarak burada gözümüzün önüne geldi. Arşimet bu iki sayının ortalamasını alarak pi'yi şu şekilde hesapladı. 3,141. Bu günümüzde bilinen pi sayısının virgülden sonraki ilk üç hanesidir. Bunu en doğru şekilde hesaplayan ilk kişi Arşimet oldu. Ve kendinden sonrakilere de ışık tuttu. Burada gördüğünüz gibi çaplar sadeleştiği için bu pi sayısının yarıçaptan bağımsız olarak her zaman burada olduğu görüldü. Şimdi de gelelim radyan nedir sorusu üzerine kafa yormaya. Radyan, trigonometriye başladığımız ilk dersimizde bir dakika içerisinde anlatıp geçtiğimiz bir konudur. Tanımı çok basittir. Birim çemberde yarıçap uzunluğu kadar yayı gören merkez açının ölçüsüne bir radyan denir. Peki bu anlaşılır mı? Bence çoğu zaman pek anlaşılmaz. Üzerinde de fazla durulmaz. Şimdi size radyanın nasıl bir şey olduğunu daha iyi kavratmaya çalışacağım. Nasıl ki çemberin çevresini pi'yi çap yardımıyla anlamaya çalıştıysak, radyan kavramını da yarıçap yardımıyla kavramaya çalışalım. Şimdi birim çember lazım bize. Tabii ki hemen birim çemberimizi oluşturduk. Birim çemberimizde bir birimlik, yani bir R'lik bir yay oluşturduk. Evet, yayımızı görelim. Yay tam R kadar. O zaman bunu gören merkez açı 1 radyan olarak ifade edilir. Peki, devam edelim. Biz çemberin çevresine ne demiştik? 2 pi r. Yani çemberin çevresinde 2 pi tane r var. O zaman 2 pi tane radyan var demektir. Biz bunları görelim. 2 radyanlık açımız şuraya karşılık gelir. Buradaki mavi merkez açı 2 radyandır.
3 radyanlık merkez açımız şuraya düşer. Çünkü neden? Pi 3,14'tü. 3,14 burada olduğuna göre 3'ün buraya düşmesi doğal. 4 3. bölgeye geldi. 5 radyan 4. bölgeye. 6 radyan hemen hemen 360'a çok çok yaklaştı. Daha önce gördüğümüz yine bu açıklık karşımıza çıktı. Şu an kaç derecelik bir radyanlık bir açıyı görüyoruz? 6 radyanlık bir açıyı görüyoruz. O zaman derslerimizde ben çoğu zaman sorarım. Sinüs 5'in işareti nedir diye. Çoğu zaman öğrenciler hemen 5 dereceyle karıştırıp pozitif olduğunu söylerler. Ama şu an eğer anladıysanız 5 radyan 4. bölgede bir açıdır ve bunun sinüsü negatiftir. Kosinüsü pozitiftir. O zaman eğer bunu birazcık anladıysanız 10 dereceli 10 radyanlık bir açının sinüsü ve kosinüsün işaretleri ne olur? Şöyle biraz düşünerek çözmeye çalışalım. Biz çemberin çevresine 2pi r kadar diyorduk. Yani 2pi tane radyan. O zaman onu da 3,14 olarak alırsak pi'yi 6,28 radyan bir tam turluk yayı verdi. Pi kadar daha üstüne gittiğimizi kabul edelim. Yani ne yaptık? 3 pi'lik radyanı kabaca gördük. Şurası ne yaptı? 9,42 radyan. 9,42 radyan 3000'in olduğu yere yaklaşık olarak tabii ki. Biz 10 radyanı aradığımıza göre o zaman 10 radyan nereye düştü? 3. bölgeye düştü. Bunu bir görelim. Ondan sonra işaretleri tabii ki çok kolay. Demek ki 10 radyan nereye geliyormuş? 3. bölgeye. O zaman sinüs 10 ve kosinüs 10'un işaretleri negatiftir. Şimdi siz de 27 radyanlık açıların sinüsünün ve kosinüsünün işaretlerini kendiniz bir bulmaya çalışın. Şimdi bundan sonra aklımıza gelen soru hemen şu olmalı. Acaba bir radyan kaç dereceye karşılık gelir? Bu da yine derslerimizde çoğu zaman geçer. Bahsetmeye çalışırız ama çok da anlaşıldığını düşünmediğim bir konudur. Hemen yine birazcık akıl yürütmeyle bunu bulmaya çalışalım. Biz ne dedik? Çemberin çevresi 2pi tane r, yani 2pi radyan kadardır. Aynı zamanda çemberin çevresi açı cinsinden 360 derece kadardır. Biz neyi arıyoruz? 1 radyan arıyoruz. O zaman 1 radyan acaba kaç derecedir? Tabii ki biliyorsunuz. Ne yaparsınız? 360 dereceyi 2 pi'ye bölersiniz. Çoğu zaman burada yine bizim yanlış yönlendirmelerimizden dolayı pi'yi 180 kabul edip 360 bölü 360'dan bir sonucunu elde etmek yanlıştır. Çünkü pi 180 derece değildir. Pi Arşimet'in bulduğu 3,14 diye başlayan bizim aşkın sayımızdır. Yani yapacağımız şey çok basit bir hesap makinesi yardımıyla bu açıyı bulmaktır. Ne yaparız? Hesap makinemizi açarsak 360'ı 2 tane pi'ye böleriz. Ve bulduğumuz sonuç, bakıyorsunuz, virgülden sonra sonsuza doğru giden irrasyonel bir değer. Bunun irrasyonel olması çok doğal. Çünkü buradaki pi sayımız irrasyoneldi. Peki burada şekilde yaptığımız, deneyde yaptığımız acaba bize aynı sonucu verdi mi? Şuradan açımızın değerine bakalım. Evet, görüyorsunuz. Buradaki açımız da aynı pi gibi irrasyonel bir değerdir. Bundan sonra aklımıza gelen soru, ikinci soru tabii ki 1 derece kaç radyandır? Bu sorunun cevabını da sizlere bırakıyorum. Acaba o da irrasyonel bir sayı mıdır? İçerisinde pi olduğuna göre muhtemelen öyle olmalı. Gelelim dairenin alanına. Dairenin alanı ile ilgili birkaç farklı yaklaşım yöntemi var. Ben bir tanesinden bahsedip konuyu tamamlayayım. Daire eşit açılı daire dilimlerine bölünüyor arkadaşlar. Burada yarısını koyuya, yarısını da açık renkten boyadık. Sonra bu daire dilimleri şu şekilde bir araya getiriliyor. Getirilen şekil, dikkat ediyorsanız, bir paralel kenarı andırıyor. Paralel kenarın uzun kenarı pi r kadar oldu. Yüksekliği de r kadar oldu. O zaman alan diyoruz ki pi r çarpı r'den pi r karedir. Ne demek istediğimizi birazcık daha açalım. Buradaki koyu renkli daire dilimlerinin hepsinin tek tek yaylarını alıp toplarsak neye eşit olacaktır? Açık renkli daire dilimlerinin yaylar toplamına. Çevre 2 pi r olduğuna göre o zaman bu maviyle gösterdiğimiz bölüm tabii ki pi r kadar olacaktır. Açık renklilerinki de pi r kadar olduğu görülür.
O zaman şu daire diliminde merkez burayı birleştirdiğimiz zaman burası da R kadar olur. Pi r çarpı r'den alan pi r kare olarak bulunur. Tabi bu şu an çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Çünkü buradaki şekil bir paralel kenar değil. Yaptığımızın doğruluğunu nasıl göstereceğiz? Matematik buna nasıl yaklaşmış? Şimdi ona bir bakalım. Biraz önce anlatmaya çalıştığımı şimdi göstererek ifade edeyim. Dairemizi 4 tane birbirine eşit daire dilimine ayırdık. Bu daire dilimlerini yan tarafa bir taşıyalım. Dediğimiz gibi yarısını üstte yarısını alta gelecek şekilde yerleştirdik. Evet, şekil birazcık bir şeylere benzedi ama ihtiyacımızı karşılamaz. Çok fazla da bir şey göremedik. Daire dilimlerinin sayısını arttıralım dedik. 16 tane yapalım. Tekrar taşıyalım. Evet, şeklimiz biraz daha sanki paralel kenara benzemeye başladı. Sayıyı arttırabildiğimiz kadar fazla arttırsak ne olur dedik. Taşıdık. Ve şeklimiz gittikçe paralel kenarı da geçti. Dikdörtgene benzemeye başladı. İşte bu arkadaşlar matematikteki limit kavramıdır. Bu 120 matematikte çok küçük bir sayıdır. Biz bu sayıyı, daire dilimi sayısını sonsuza kadar istediğimiz kadar arttırdığımızda oluşan şekil gittikçe neye benzeyecektir? Bir dikdörtgene benzeyecektir. Yani matematik dairenin alanını limit yardımıyla keşfetmiş olur. Siz de inşallah matematiğin güzelliklerini ömrünüz boyunca keşfedersiniz. Hepinize kolay gelsin.